Hepinize merhaba arkadaşlar. Dijipin sponsorluğunda on arkadaşımıza bin iki yüz elli V P hediye ediyoruz. Yapmanız gerekenler Dijipin Instagram hesabını takip etmek, Dijipin'e üye olmak, Valorant Extra Instagram hesabını takip etmek ve Valorant Extra YouTube kanalına abone olmak. Unutmayın, Dijipin'e üye olmak zorunludur. Çekiliş on altı Haziran'da yayınlanacak YouTube videomuzda açıklanacaktır. Kazanan arkadaşlara kodlarını mail üzerinden ileteceğiz. Unutmadan Dijipin'de şu anda yüzde on beş net indirim var. Açıklamadaki linkten göz atabilirsiniz. Herkese bol şans.
Ay, ne diyorsun?
Kanka Fred Reis'i diyorum sana.
Sen?
<laughs>
Dünyama hoş geldiniz.
Aa bak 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 bana ateş edin bu ölecek, bana ateş edin ölecek.
İçeride. Sami Viper sağda.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha onu tabi o. O şey.
Oğlum sen salak mısın?
Side, are you sure?
Da.
Wait, wait, wait. Four versus two. I have one. I have one. I, I have one. Again. Helal lan.
Bir sağa vuruyorum, bir sola vuruyorum kanka. Bir öyle birileri kanka. Gel buraya. Oğlum ne olur.
Nice market.
Market, market, market.
Just chill, Jet. Just chill.
Sağ ol. Hadi kolay gelsin. Two market, two market. Omen and Jet.
Maybe you pressure them again. Nice.
Helal lan. Omen da orada bir yerdeydi. Kör attı. Hadi şu. Kanka vurdu Helal lan, tamam işte bu oğlum hadi.
Minus one.
<laughs> Fred'sin lan sen.
Careful short guys.
Bir düşman kaldı.
Okay, bomb.
Spike B'de düştü. Last player standing. Spike down A.
One enemy remaining.
What the... Oh! Ananı koyayım.
You flash and we go. Oh shit.
I'm flashing.
He's playing pyramid, close right.
Üç.
Helal lan sen.
Bir düşman kaldı.
Aslan başa
Bro, bro.
Guys, if uh...
Allah'ın manyağı. Hareketlere bak.
Lamb'e dikkat. Lamp var ha.
Evet evet. Ve short ile falan bekliyor ya.
One H P.
Biliyorum ya çünkü. Ben malımı biliyorum.
One H P raise.
Nice nice. Rez rez. Nerede?
Short.
Short'ta da.
Lamp.
Ayakta kalan
Tavuk'a B T P abi. Helal.
Aslan al al.
Oy!
Ay ay ay.
Sağlık. İyi akşamlar.
Speaking mid again.
Iy, Girmemiş oğlum.
Jetay.
Yeah.
Jett dinked.
Spike B'de düştü.
Oy elemente bak oğlum.
Two T-spawn.
E, aslanmış lan.
Yes
lan. Sağda. Sağda sağda aslan. Şurada bak. Ay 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 bro.
Yüzünüz düştü. Düşmanlar savunan
Market market.
Öldü.
C T var abi. Gel.
Go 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 ilerliyorum ilerliyorum ilerliyorum.
Solumuzda. Evet solunda.
Hazır mısın? Oy! Oh! Oh! You like it, man? Çok kötü mikrofonu cidden kafa şişiriyor.
Evet. Bro, your microphone is bad. Very bad. Take this up, take this up.
Logitech bro.
Okay, I meet you Jett.
Bro, Logitech is good product.
Sorry Jett.
Yeah, yeah, Logitech is so good bro.
Logitech is very bad bro.
No, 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 very good, very good.
Uh, I, I, I,
Bir tane daha var. One more stairs.
Stairs.
Buldum. Temizlendi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Bıçaklandı.
Peşin geldi.
Spike aldı.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Helal lan.
Yük kalmadı. Yeter. Spike A'da düştü.
I'm having Uh, close over and out.
Spike A'da düştü.
Buffet.
Bir düşman kaldı.
Silindi. Üçü yerde.
Nice one.
Ulan eğim açıp vurayım bari.
İzini buldum.
İçine tüküreyim böyle oyunun ya. One tap.
Dönüş yok reis.
Ne yaptı abi?
B B.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ben attım.
Nice, you can rest me, you can rest me.
Oh. One enemy remaining.
I have twenty-five bullets, bro.
Last player standing.
Nice.
One enemy remaining.
Nice bro. Yeah, do it. I'm gonna hold your mid.
Ben sana mı geliyorum?
Bu iş bende.
Five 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 five.
Dostlarımı yok. yüz kırk sekiz
One close.
Reyna Lego diyorum sana ya.
One was middle life.
Open the B side.
Other guy on.
Semih eli al, tamam mı? Sana bir hediyem var.
Ne var? Hediyem mi?
Hediyem var.
Tamam.
Artı on bir Rap Raptor.
Aa, duvarlar indi oğlum.
Yeah, I'm like, take left side, take my left side.
Hadi be.
Anladım Jet.
Ha, yukarıda yukarıda yukarıda. Aşağı indi.
Atladı atladı. Altında altında.
Altında altında hemen altında. O dedi.
Tavşan Allah seni alsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir mermi.
Tenz misin sen?
Oh! Ne?
İnanılmaz abi.
Öldü. Burada burada burada. Burada burada.
Vur vur operatörle vur.
Nerede ya?
Mermi bitti burada.
Helal.